FIRA Dünya Robot Şampiyonası bu yılda dünyanın dört bir yanından genç yetenekleri bir araya getiriyor. Ve muhabirimiz Büşra Mutlu Çevik de e, gurur kaynağımız öğrencilerimizin yanında bizi bekliyor.
FIRA, yapay zeka, robotik mühendislik ve otomasyon alanlarında gençlerin yeteneklerini sergilediği prestijli bir yarışma. on beş Temmuz Şehitleri Teknoloji, Fen ve Sosyal Bilimler Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileri de kendi geliştirdikleri robotlarla farklı kategorilerde yarışarak hem mühendislik becerilerini hem de takım çalışmalarını en üst seviyede gösterecekler. Şimdi ben o başarılı öğrencilerimizin yanındayım. Tüm hızıyla çalışmaları devam ediyor aslında. on beş on altı Mart'ta bir yarışmaya katılacaklar. Huzeyfe yanımda, on birinci sınıf öğrencisi. Merhaba Huzeyfe, yarın bir yolculuk başlayacak. Nasıl, heyecan var mı? Nasıl geçti hazırlıkların?
Ee, öncelikle merhabalar. Ee, on birinci sınıfta öğrencisiyim dediğiniz gibi ve Team Robotics takımının kaptanıyım. Ee, hazırlıklar bayağı yoğundu. Yaklaşık üç aydır biz bu yarışma üzerinde çalışıyoruz. Ee, yoğun bir çalışma temposuyla devam ediyoruz. üç tane kategoriyle çalışacağız. İki tanesi geçen sene elde ettiğimiz dünya birinciliği ve ikinciliği başarısı, başarısında e, yaptığımız e, projelerden iki tanesiydi ve bir tane projeyle de üç, toplamda üç kategoriyle inşallah orada e, hem okulumuzu hem ülkemizi temsil edeceğiz.
Peki bu çalışmalar nasıl geçti? Gece gündüz mü çalışıyorsunuz? Oldukça özveriyle çalıştığınızı gö- görüyorum şu an.
Evet, önce işte çalışmalar önce planlamayla başladı ama gerçekten çok yoğun bir tempo vardı çalışmalarda. Yani buradan okuldan saat on on birde çıktığımız oluyor, sabahladığımız oluyor. İşte öğretmenlerimizle beraber akşama kadar kaldığımız oluyor. Burada iftarımızı açtığımız oluyor şimdi Ramazan'da. Yani bu anlamda gerçekten çok yoğun bir çalışma temposu var. İnşallah bunun sonucunu en güzel şekilde almayı umuyoruz.
Peki sana teşekkür ederim. Şimdi diğer arkadaşına döneceğim. Merhaba, kolay gelsin. Şimdi e, bu nedir tam olarak, bize açılımını yapabilir misin?
Görmüş olduklarınız insan anatomisine benzer robotlar. Bunlar maraton koşusu yapacaklar. Yapay zeka, yapay zeka desteğiyle beraber. Geçen sene Kore'de yarıştık bu alanda. Bu sene de başarı bekliyoruz. Kanada'da öyle diyebilirim.
Evet, gördüğünüz gibi burada oldukça özveriyle e, başarılı çalışmalar ortaya çıkarıyor e, lise öğrencisi arkadaşlar. Şimdi bir diğer çalışmaya ben dönmek istiyorum. Merhabalar, sizlere de kolay gelsin. Şimdi e, sizin tam olarak yaptığınız nedir, açılımını?
Ee, Bizim de aynı şekilde Sprinter kategorisine katılacağız. Şimdi robotumuz insan anatomisine benzer bir anatomiye sahip. Gördüğünüz gibi kolları ve bacaklarını kullanarak koşması gerekiyor. Ee, bir koşu alanı var, onun en kısa sürede koşması gerekecek. Ee, yere düştüğünde kollarından destek alıp tekrar ayağa kalkması gerekiyor. Ee, bu kadar. Yani
Bunu siz kendiniz ürettiniz, doğru mu?
aynen öyle. Ee, motorları ve işte eklemleri falan hepsini beraber takıyorsunuz. Ondan sonra kodunu yazıyorsunuz.
Peki ne kadar zamanınızı aldı bunu üretebilmek?
Üretilmek yaklaşık iki ayımızı aldı. Bu arada bu robotumuz Sprinter robotuyla beraber e, Güney Kore'de olan yarışmaya katılmıştık önceki sene.
E, okulumuzun sağladığı imkanlarla birlikte e, bu sefer Kanada FIRA, Kanada'da gerçekleşecek FIRA turnuvasına katılıyoruz. Yani robotu bir senede geliştirdik e, ve hedefimiz en başından belli, ülkemizi gururla temsil etmek e, ve derece elde derece getirmekti. Bu hedefimiz, hedefimiz doğrultusunda da emin adımlarla ilerlemekteyiz.
Peki, teşekkür ediyorum. Sizlere de başarılar diliyorum. Evet, gördüğünüz gibi oldukça uğraş veriyorlar. Geceli gündüzü çalıştıklarını söylüyorlar. Türkiye'yi temsil edecekler. on beş on altı Mart'ta düzenlenecek bu yarışma. Öğrencilerimize, genç yeteneklerimize şimdiden başarılar dileyelim ve tekrar size dönelim.